Sosyal sevgili Simmerlar, Melezler serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Burada artık Melezler serisi her ne kadar istediğim gibi ilerlemiyor olsa da e, seriyi bırakmayacağım. Böyle zaten kısa sürecek dedim. Maksimum on bölüm falan sürecek dedim. Ama bir türlü istediğim o karışımlara, üçlü böyle triple melez falan filan onlara ulaşamadığım için oynamaya devam ediyoruz ki zaten daha on bölüme çok var. Şimdi bizim mevcut evleri zaten hatırlıyorsunuz. Bir Perihan'ın olduğu Vlad'ın e, malikanesi vardı. Bir oradan kız aldım. Bir de öteki taraftan kız aldım. İki tane kız. Bunları da birazcık C C M C tiplerini değiştirdim. E, ve e, Vampir kasabasındaki şu kalan son ev. Şöyle gelelim. Şurası zaten Vlad'ların eviydi. Şurası bizim öteki ailenin evi. Şurada şeyler yaşıyor. Melody'nin babasıyla şeyi. Kimler de bunlar? Caleb, ha, Vatore'ler. Vatore'ler yaşıyor. Şurada benim böyle yaptığım birkaç tane sim aile vardı. Onlar yaşıyor. Bir tek burası boştu <laughs> zaten. E, galeriden böyle bir ev indirdim. Yine böyle vampir evine, ortama uygun bir ev. Bu eve şöyle bir gelişi güzel göstereceğim. Ve galeride işte kimin evini indirdiysem de açıklamalar bölümüne onu eklemiş olacağım. Evin adı falan. Siz de o şekilde galeride aratıp bu evi indirebilirsiniz. Evin girişi böyle. Şurada güzel bir bahçe alanı yapmışlar ve arka kapıdan da tekrar eve giriliyor. Çok detaylı ben bile incelemedim. Evi indirdim, koydum. Şöyle baktım, ha tamam iyiymiş dedim <laughs> ve o direkt videoya başladım gibi bir şey oldu. Ee, şuradan giriş yapılmış. Böyle güzel, her tarafa böyle bir şeyler konulmuş, dekorlu mekorlu falan. Evleri seviyorum. Gerçekten güzel oluyor. Böyle çalışma odası bölümü yapılmış. Bu giriş alanı, arka kapı, tuvalet var. Tuvaletten hem buradan giriyorsun, buradan çıkıyorsun yemek odasına. Sonra yemek odasından şöyle geçiyorsun işte piyano falan filan bar bölümüne. Buradan bir kat aşağıya iniyorsun. Aa bak aşağısı ne kadar güzelmiş. Aa, böyle vampir evleri galerilerde yapanlar illaki aşağıya bir bodrum katı yapıyorlar, iniyorlar ve oralara böyle hani mahzen tarzı vampirlerin cam olmayan, e, normal gerçek insanlardan böyle gizledikleri hayatları hani burada yaşıyorlar falan gibi bir ortam e, düşünmüş büyük ihtimalle. Çünkü böyle burada da özel oturma, hani yukarısı böyle her şeyden gizli. Mesela bak burada normal piyano var. İnsanlar bunları insan zannediyor. Normal eşyalar ama aşağıya indiğinde bunların özel piyanoları, fotoğraflar falan, dış dünyadan gizledikleri hayatları gibi bir şey. Buraya çok güzel şey yapılmış. Ne diyeyim, heykel bölümü. Aa, burada bir masa oyunu var. Çok güzel. Satranç, şöminesi. Şuradan bu tarafa geçtiğimizde de şöyle bir tabut bölümü. Burası da işte mezarlık olur. Güzelmiş.
Ee, bir üste çıkıyoruz. Bir üste çıktığımızda koridorda yine bir satranç var. Kitaplar, bir şeyler bir şeyler. Şuradan bir odaya giriliyor. Şöyle iki kişilik yataklı. Şurası birazcık çok darmış. Yani bunu alıp şu duvara yaslasaymış çok daha iyi olurmuş. Ya zaten yatak odaları falan değişecek. Doğan çocuklarla beraber çocukların odası falan filan olur oralar. Ee, sonra şuradan bir tuvalete giriliyor. Burada da çalışma bölümü var. Şuradan bir yatak odasına giriliyor. Yatak odasından şuradan bir daha bir tuvalete giriliyor. Mesela böyle bir tuvalet yapmam. Burada yeterli bir tane tuvalet var. Aşağıya indiğimde şurada da bir tuvalet var. Ama burası sadece tuvalet. Şey yok, duş falan yok. Tamam, burası tuvalet, duş kısmı da sadece burası olmuş oluyor. Burada güzel yapılmış aslında. Yani bayağı böyle altın altın ama bir oda çok büyük yani şey için. Buradan satrancı kaldırırım. Şuraya bir kapı açarım. Burası çocuk odası falan filan bir şeyler olur. Daha da başka yok. Evet. Böyle bir evimiz var arkadaşlar. Gayet güzel. Peki bu eve kimler taşındı? Bir tane gözü böyle şey olan kız vardı ya. Şu arkadaş. Ne yaptıysam gözü değişmiyor. Gözü tuhaf bir şekilde böyle ışın atan, <laughs> mutant gözü gibi böyle mavi ışıklı bir göz oldu. Bir de şu kızımız vardı. Kendisi bir vampir. Perihan'ın kızı olduğu zaten çok belli. Bayağı da bir güzel oldu. Hiç şeyiyle oynamadım bu arada. Ağzı burnu falan. Hiç oynamadım. Sadece ufaktan bir gözünü şöyle büyüttüm. Hani böyle bir koca gözlü olsun diye. Gerisi işte kirpikler, allıklar, onlar bunlar. Kız bayağı güzel çıktı çünkü babanın geni güzel. Bir de bunların ortak özellikleri var. Bu iki kız da anneler farklı fakat babalar aynı. Bizim büyücü Marcel Lopez'den olma, Marcel Lopez'le Melody'nin kızı şu gözleri şey olan, e, mavi mavi ışıklı olan. Pamela Lopez de Perianna Marcel'den olma. Yani ikisi de Lopez Smith. Kardeşler yani. Tamam, mesela şu gözleri mavi mavi parlayan kızın odası şurası olsun. Birinin adı Pamela, diğeri Maria. İsimler de benziyor, kafiyeli. Pamela, Maria. Burası da Pamela'nın olsun. Evet, şimdi şu e, bizim Maria, gözleri mavi mavi parlayan büyücü. Sadece büyücü. Şeyde Pamela'da vampir. Evet, bir vampir ve bir büyücü kız kardeşler kulüp kursunlar. Ee, Maria kursun kulübü. Şöyle bir <laughs> dudak koyalım çünkü önümüze geleni tavlayacağız ve ondan çocuk yapmaya çalışacağız. Evet, orijinal bir isim, ismi sonra koyarım, düşünüyorum. Bu grubu zaten buluşma noktası olarak eve şey yaparız. Eve herkes böyle geldiğinde zaten yarısı Maria bir kısmına gider, Pamela bir kısmına gider. Şimdi uzaylı olsun, vampir istemiyorum.
Vampir, kız vampir zaten bir tanesi. Mermaid olsun. Ee, Spellcaster olabilir. Spellcaster olsun, büyücü olsun. Vampir aslında büyücü de olmayabilir. Büyücü de olmayabilir. Büyücü de olmasın. Ama büyücüyü seçmem gerekiyor. Çünkü kız büyücü olduğu için. Uzaylı, mermaid ve spellcaster. Hep de bizim ahali çıkacak ama başka birilerini bulabilir miyim? Mesela Irving Nobels var. Pavel Augustin var. Bu acaba ne? Farklı biri olarak. Aa, Orion Vega. Orion Vega benim yaptığım mıydı? Yok, ben Orion adı koymam. Orion Vega diye bir uzaylı var arkadaşlar. Bu uzaylıyı bir ekleyelim. Güzel, mavi tenli. Ee, şu ikisini düşüneceğim. Lokum bizden zaten Sahlep. Luca Sharp. Aa, Luca Sharp'ın hale bak. Çuf çufumuz var. Yaşıyor bunlar. <laughs> Şemsiye simit koyduğumuz yüz bebekten kalma. İşler Zeytin, Gofret. İsimlere bak. Dylan Doyle, J. Wood. Ha, bunlar zaten kullanmıştı. Kullandıklarımızı kullanamıyoruz. Luca King, Terry Segura, Tony Lynn Smith bizden zaten. Trevor Hoff falan filan. Tamam, bunları kullandık. O zaman Pavel Augustin'le Irving Nobels'i de ekleyelim. Ne olduklarına dair bir fikrim yok. Ee, kulüp Hangout neresi? Burası. Tamam. Victorian Gothic House. Bu arada zaten aşağıya da bakmadıysanız henüz videonun açıklama bölümüne, evin adı Victorian Gothic House. Galeride Victorian Gothic House diye arattığınızda evin görselini zaten hatırlayacaksınızdır ve hemen indireceksinizdir. Onu da oradan e, söylemiş oldum. Adını ne koysam, adını ne koysam. Adını ne koysam deyince adını Feriha koydum falan. Adını şey koyalım. Donörler. <laughs> Ay, donörler. Ya hiç hiç böyle yaratıcı güzel bir isim gelmiyor. Donörler olsun ya, komik en azından. Donör değil mi bunlar? Biz bunları o amaçla kullanmayacak mıyız? Invite only. Open. Open olsun. Katılan falan oluyor mu bilmiyorum. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Start diyelim, hadi gelsinler. Uzaylıyı biliyoruz da şunlar ne onu bilmiyorum. Evet, bu uzaylı sarı saçlıymış.
Levite.
Ee, aşağıya inmemeleri lazım. Oraya bir kapalı kapı yapalım.
Sul sul.
Evet, bizim uzaylı uzaylı Pamela'yı bu Orion'la bir kere bir yapalım.
Tuna.
Çünkü neden? Ölümsüz, mavi renkli, mesela mavi renkli bir vampiri elde edebiliriz burada. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Aşağıdakilerin ne olduğuna dair hala bir bilgi yok.
Oh.
Unflirty'miş.
Lenar Burbachalif Hispaniba Pator. Zumba Krimbao.
Evet, bu bölümde potansiyel adaylarımızı bulup hemen hamilelik sürecini başlatmak istiyorum.
Hey, Belafoya.
Amacımız dediğimiz gibi donörlerden güzel sonuçları
So, so. Ah, Vedish.
Husawa.
bulabilmek. Babası arıyor. Şimdi benim şunların ihtiyaçlarını bir...
Resakeb.
Bu da kendini şey adamış. Neyse şimdi ikisini birden aynı anda tabii ki idare etmek zor. İlk önce bir Pamela ile başlayalım. Diğerleri normal insan da olabilme ihtimali yüksek.
Dead.
Oh. Aklumbe.
Ya yapma şunları işte. Ha.
<laughs> Nerve.
Flört.
Hey, boy. Pleba. Tebow.
Mm.
Hmm, hadi birazcık.
Dead.
Ha, sarılmayı yaptırıyor. Oradan birazcık yürüyeyim bari. Ee, şunu hediye etsek. Sevdin mi acaba? Lester'la Marty ziyarete gelmiş kapıya. Komşu diye. Ha, first kiss. Güzel. Kapıyı açmayınca sinirlenip gittiler. Gel gel gel. Hadi ya, takip etmekten.
So a vine.
Ah güzel, geri çevirmedi. Tamam, şunu atlattıysak süper.
Agalazi.
Try for baby aşağıda şeyde yapacağız. Dur. Ee, Woohoo try for... Ha. Tabutta.
Manila.
Hii, aa dedi, aa dedi.
Shanisi go.
Ay, istemedi, istemedi, istemedi.
Arishabor.
Peki şöyle bir şey yapsak.
Flavia Vor. Zaffo.
Kiss desek birazcık daha ilerletelim. Peki bir woohoo. Bir woohoo alabilir miyiz?
Ah. Burbachalif. He's Beniba well.
Utandık çünkü onu da istemiyor. Zorla böyle.
Bema. Ayun.
Biraz çok kötü duruma düştük.
Yumba hey. Yumbala.
Bir daha deneyelim. Aa, dedi, başka bir şey demiyor ya.
Lenarga maybe. Shui bao.
Yemin ederim şeye döndü böyle. Yani trade'ini falan bir şeyini de değiştirmek istemiyorum şimdi bunun. Gerçekten hani iş zaten zor ama uğraşmak istiyorum.
So.
Evet. Şimdi olur mu acaba? Şimdi olur mu acaba? Tekrar bir denese. Ya.
What's that?
Aa, kabul etti. Süper. Tamam. Try for baby değil ama en azından önden bir <laughs> Woohoo'yu kabul ettirebildik. O zaman Coffin tabutu mu istemedi? Ah tamam. Evet arkadaşlar. Sonunda flörtü sevmeyen unflirty Orion'u e, yola getirdik. Evet, mavi renkli bir vampir bulabilecek miyiz? Onu deniyoruz şu anda. Bir test yapalım.
Evet. Tamamız. Şimdi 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 şurada bir adet e, fokus kamera buradaymış. Öteki nerede acaba? Ha, bu gitmiş herhalde. Şimdi bunu da birazcık konuşturalım. Maria. Maria'ydı değil mi? Evet, Maria, Pamela. Maria'yı bir konuşturalım bununla. Bunu da aynı zamanda şey yapsaydık. Bu da bir hamile ama normal mi bu?
Lexi. Darcy Usmavadish. Lemfi Nulitz. Zappin Quar. Gorbani.
Hmm, buraya ekleyebileceğimiz başka biri çıktı mı? Salepler, lokumlar, dıt dıt dıt, zeytin, Raywood var, o var, o var, Lulu var, Nathan River. Evet, kasabada o kadar çok bizim adamımız var ki çoluk çocuk falan.
Lemfi and Zerpa. Lahoin.
İmkanı yok yeni birini bulmak. Bu ikisini hani bulduk, öpüp başımıza koyalım gibi bir durum oldu yani.
Genuix Flang. Zap. Sobada. Little move.
Şununla birazcık daha fotoğraf çekinelim.
Hmm. Action Zepto. Brett New Murno. Yivka Bumzo. Vilpa Bread.
Shirshikisana?
Missika.
Pintrip.
Bunda neden romantik şeyi çıkmıyor?
Reba.
Kardeş miyiz biz?
Phoenix.
Hayırdır? Gerçekten anlamadım. Romantik seçeneği neden çıkmıyor? Bu da gitti galiba. Aa, bu teen'di, teen'di. Evet, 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 evet. Bir dakika, bir dakika. Ay, nerelere basıyorum? Maria Lopez teen olabilir mi? Evet, teen.
Nifta.
Ben de diyorum neden olmuyor? Ay ya. Öteki de teen'di. İkisi de teen'di. Ben e, kas ekranında şey yapmıştım. Pamela'yı e, Young Adult yapmıştım. Bunu yapmayı unutmuşum işte, yüzünü müzünü kıyafetini C C'lerle uğraşırken. Onu yapmayı unutmuşum. Ay dedim, neden olmuyor yani. Birthday candles. Evet. E, make a wish. Bir Young Adult olabilir misin? Zaten kendisi bir büyücü olduğu için bu yaşlanıp ölecek. Bununla da o kadar çok fazla bir vaktimiz de olmayacak. Invite diyelim ama bu saatte gelmez ki o. Evet, gitti. Neyse, sıkıntı değil. İkinci trimester'da bizimki bu yavaş yavaş doğuracak artık. Şunların ikisini yine çağıracağım. Ya da çağırmayalım. Bunlarla tanıştık artık. Aile şeyinde var. Ona direkt çağırabiliriz. Başka insanlar bulmak istiyorum. Başka insan yok. Luca King var. Terry, bunlar şey zaten. Bunlar uzaylı. Tony Lynn, Trevor Hoff. Bunlar hep tanıdığımız adamlar. Neyse, şöyle bir kalsın, grupta adam yok. Bir yerlerden benim birilerini bulmam lazım. Ben genelde ortalıklarda böyle sokaklarda dolanarak birilerini bulma taraftarıyım. Çok seviyorum. N P C olarak e, kasabalardaki insanları seviyorum ama işte şey bir yerde de bitiyor gerçekten. Her taraf böyle kendi ailem falan dolu. Neden sürekli pasta yapıyorsunuz? Neden sürekli pasta yapıyorsunuz?
Kendim belki galeriden birkaç sim falan daha yine yapabilirim ama işte hep böyle aynı aynı birbirine benzer simler oluyor. Kasabada dolananlar böyle ağzı burnu yani kötü olanlar da olabilir, bir şey oluyor. Sonuçta her çıkan e, simin de böyle muhteşem harika fizikte, görüntüde, pürüzsüz, <laughs> burnu ağzı süper olması gerekmiyor. O yüzden de dışarılardan bir yerlerden bulmayı seviyorum. Ama bakacağız. Evet, şimdi o zaman benim bu bölümde yapacağım şey kalmadı. Çok böyle durağan bir bölüm oldu. Hani normalde benim böyle kayıt dışı e, oynadığım dediğim şeyler hep bu. Yani kayıt dışı bu tarz şeyler yapıyorum. Kayıt dışı oynadığım hali size göstermiş gibi bir şey oldum. Kayıt dışı hep böyle hani birilerini bulma, aralarını yapma falan filan gibi. Şimdi ben birazcık şey yapacağım. Etrafta dolanıp birilerini bulmam lazım. Şurası bir dolsun istiyorum ama insanları bulmaya çalışmak da sokaklarda dolanıp bulma aşamasını da göstermek güzel olabilir. Ya da şöyle yapayım. Şu listeyi açtığım zaman bizim aileler çıkıyor ya, gideyim ben bunları öldüreyim. Gideyim bunları öldüreyim. Öldüreyim ki <laughs> buraya yeni yeni insanlar gelsin. Hep böyle şeylerle doldu. Hmm. Emi Ota bak, Nanami Endo. Erkek olsaydık. Bak iki tane burada var. Tony Lynn Smith, Troy Lynn Smith, bunlar Lom Terry. Öncekilere de mi gitsek acaba? Luca King'e. Luca King'in de genetiği tutmadı ki. Mesela şeye bir bakalım. Ee, Maria Lopez'in annesi kim? Melody. Melody bir Maria'dan çocuğu oldu. Ay Maria diyorum şu an. <laughs> Martin, Martin miydi işte büyücüden. Bir de Marty Doe Smith yok. Ha tamam, bir uzaylı bir şey. Luca King'den mesela biz bunu çocuk yaptırmamışız. O zaman, o zaman şu Luca King'i ekle buraya. Hatta şöyle bir de bakalım. Pamela'ya bakalım. Pamela'nın annesi Perihan iki tane çocuk yapmış. Bir tanesi zaten şeyden, Marcel'den pardon. Ee, diğeri Patrick King Smith de he, Luca King'den. O zaman ne oluyor? Maria babaları bir olduğu kardeşi Pamela'nın farklı babadan olma kardeşinin babasından. <laughs> Nasıl bir ilişki? Kardeşi Pamela'nın öteki kardeşinin babası. Evet, çok sevdim. Çok çarpık bir ilişki. Çok hoşuma <laughs> gitti. Şu an onu yapasım geldi. Biraz değişik bir şeyler yapalım ya. Invite dur. Invite yapamam çünkü saat altı buçuk. Azıcık geçsin, azıcık geçsin, azıcık geçsin. Tamam, o zaman bu bölümde yani zaten çok kısa oldu. Ee, Luca King, King'i de hemen ayarlayalım. Saat yedi oldu. Gelir mi bakayım? Ha, Luca King right over.
Güzel. Nerede geldi bile. Sims dörtte bu kadar çabucak gelmelerine de hayranım. Sims ikide böyle dedikten sonra biraz beklerdik. Yavaş yavaş böyle bir yürüyerek gelirlerdi falan. Şimdi bir tane çocuk böyle bir Luka King'den yapalım. Sonra diğerlerine de bakacağım ben. E, teen olduğumuz için şey yapamadığımız.
Watabi?
Onları ben bir kasta girip bir bakarım. Ya da şimdi de bakabiliriz. Hadi her şeyi size göstermiş olayım. Şimdi şu invite diyelim. Şuna da invite diyelim. Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kas nokta full edit mod. Mod ayrı mıydı? Tam hatırlayamadım da dur bir bakayım.
Ula.
Ee, şuna bir merhaba.
Kana four.
Çocuğum hemen gidiyorsun. Modify kas. Böyle yaptığımızda dur bakayım. Aileye birden gelme gibi bir şey olmuyordu galiba.
Tukinik Sefarm?
He, bu büyücüymüş mesela bak bununla.
Julia Flarne. Ah, Beshni Swavia.
Evet, bununla yapmayalım. Bu büyücüymüş. Bizim kızımız zaten büyücü. Ne olabilir? Pamela olabilir. Pamela da olursa hani ölümsüz bir büyücüyü yakalayabilir miyiz? Bak onu da istiyorum ama yani bakacağız. Bu kim? Arvin bir şey bir şey. Bu da sanki bana mermaid'miş gibi geliyor. Mermaid ise bunu deneyelim. Bakayım.
Skimbo Unabla.
Aa, bu da büyücüymüş. İki tane büyücü denk gelmiş. Tamam, bu iki tane büyücü dursun. Ee, biz Pamela'nın ikinci eşi olarak da bunlardan birini seçeriz. Ölümsüz bir büyücü yakalayabilecek miyiz? Ona bir bakarım ama büyük ihtimalle olmayacak. Yani ya vampir ya büyücü oluyor. Umarım yakalayacağım. Fokus kamera neredesin? Buradasın. Muhteşemsin. Şuradan bir romantik. Bu romantiklik konusunda bir sıkıntısı yok bunun zaten. Unflirt falan değil. İki dakikada hallederiz bunu. Ya neden herkes burada? Kapıya sıkıştılar.
Frida.
Bir resetler misin? Çık şuraya. Sen büyücüsün. Güneşle ilgili bir sıkıntı, sıkıntın yok. Sıkıntın yok, sıkıntın.
Oh.
Me.
Hiçbir sıkıntın yok. Şöyle.
Nope.
Oh. Bena.
Tekrar bir flörtten gir. Hold hands yapalım. Aa, şeyi sorsak dur. Bekar mısın? Evli. Tabii evli değil ama. Ha.
<laughs> Buena soup.
Aslında burada şey de olabilir. Evli değilim ama bir ilişkim var falan filan.
Soida.
Onları da söylesin. Evet, buna şimdi şeye gidebilir miyiz?
Turinga. Buena soup. <laughs>
Ee, tabuta. Şurada. Hmm. O zaman bunun yeri mi yanlış konulmuş? Öylesine bir görsel amaçlı konulmuş. Burada şunlardan kaynaklı. Onları kaldırsak. Yani burayı bir mezarlık gibi falan düşünebiliriz. Şunları kaldırsak şöyle. Ee, şunu da şuraya dört köşeye böyle. Tamam, bir denesek. Yine olmadı. Şunlar da engel oluyor. Bunu böyle, bunu böyle koysak. Hala engel oluyor. Ya sil hepsini.
O kadar sildik. Niye olmadın sen yine? Ay yok, olmuyor. O zaman, o zaman hazır mıyız? Hazır mıyız? Try for baby shower diyelim.
Waksa.
Try for baby shower diyelim, gidelim. Yani Maria ile Pamela'nın keşke aynı zamanda doğum olsaydı Pamela'nınki. <gasps> Hayır. Gidemezsin. Nereye gidiyorsun ya?
Achuna.
Ha, tamam, devam. Hı. Tamam, bunların aynı zamanlarda doğmayacak ama bir sonraki bölümde bunların bebekleri doğmuş olur. Ee, onu böyle büyütme kısmını videoda gösteririm. Beklemeden böyle hızlı hızlı büyüttüğümüz için zaten. Sonra da ben başka başka adaylar listeye eklerim. Ee, işte bütün arkadaşlık arkadaşlık seviyeleri olmuş olur. Öyle. Güzel. Şimdi o gitmeden şöyle bir bakabilir miyiz? Kesin maybe der. Next. Ah, iyi bari. Ya bir beni arayıp durmayın ya. Bakayım. İkinci trimester'da da. Bunun karnı neden öyle büyümedi? İkinci trimester'da da kocaman karnı olması gerekmiyor muydu? Bu yoksa hamile değil mi diyeceğim ama hayır. Hamile. Şey yapalım mı? Şansımız artsın. Neden olmasın? Evin trait'lerini ikiz koymak istiyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Şundan koy. Normal ikizler, <laughs> vampir ikizler. Sonra bir de great soil, hani böyle verimli topraklar falan olunca trait e, iki yüz üç yüz olma ihtimali yüksek oluyormuş. Tamam. Düşünsenize hani ikisi olsun, üç yüz olsun, ikisi tutmazsa biri tutar. Şeyi artırmaya çalışıyorum, ihtimali artırmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bölümümüzün bu şekilde sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde çocuklar doğacak dediğim gibi ve yeni yeni adayları listeye eklemiş olacağız. Pamela'nın uzaylı Orion'dan bir çocuğu dünyaya gelecek ve mavi renkli bir vampiri bulmaya çalışıyorum. Sonra mavi renkli vampirle mavi tenini koruyarak devam edeceğiz yolumuza. Ve büyücü Maria da bizim Mermaid Luca King. Luca King hiç e, şey yapamadı. Hani şöyle, Luca King'inden çocuğu olan herkes ya tamamen mermaid oldu ya tamamen anne tarafına benzedi falan. Bakalım bu sefer büyücü bir mermaid yakalayabileceğiz mi, yoksa sistemsel olarak büyücü bir mermaid yapılamıyor mu? Vampir mermaid olabiliyor mu falan, bunları e, zorlayacağız falan filan. O zaman videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için halen abone değilseniz kanala abone olarak bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. E, Melezler serisini sevenler eğer kanaldaki diğer Sims serilerine bakmadıysanız, izlemediyseniz onlara da bir bakın. Çok eğlenceli, çok değişik seriler var. Seveceğinizi düşünüyorum diyorum ve bir sonraki bölümde güzel güzel böyle e, karışık ırklı melez çocuklarımızın olduğu umarım bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.